Herkese selamlar. Ee, işten çıktım, eve geldim, bir şeyler yedim. Şimdi Elif'i tramvay durağından almaya gidiyorum. Bana gelecek, oturacağız, sohbet falan. Ee, hem de ben böyle bir hava alayım diye o haber vermeden çıktım. Biraz böyle hava alayım istedim, yürüyüş yapayım istedim. Öyle bakalım, bugünden vlog başlatayım istedim. Yarın da böyle devam ederiz. Ara ara açarım size. <laughs> Elif'le soframızı kurduk, mumlarımızı yaktık. Bir dahaki gö- <laughs> aynen bir dahaki gördüğünüzde düğün demiştik ama asla.
Çeyizden sonra. Aynen.
<laughs> Şimdi biraz keyif, aynen ihtiyaç var düğün öncesi.
Biraz kafa dağıtma zamanı. Dedikodu.
Ertesi günden selamlar. Dün Elif'le oturduk, sohbet ettik. Keyifli geçti, bir şeyler çekemedim çünkü e, sohbete daldık. Bugün diş randevum vardı, ona geldim. Bayağı ölçüleri falan tamamlandı. Akşam üstüne yetişecek inşallah. Takılacak. En geç de takılmazsa, yetişmezse pazartesi. Öyle bugün çok fazla keyfim yerinde değil. Vlog devam eder mi etmez mi? İnanın bilmiyorum. Akşam zaten annemlerle köye geçeceğiz. Aa, öyle. Bir şey yaparsam açarım. Olur.
Karışmasın diye tutma.
Bak düştü ayakkabım.
<laughs> Karışır mı diye.
Evet. <laughs>
Bu iki tane kutuya koyayım mı?
Olur. Zarar görmeyecekse olur. Ya poşete de koyabilirsiniz.
Ne? Yo, bir tanesi kutu vereyim. Merak etme işe ya.
Tamam.
Lekelenmiyor. Sen de buna koyayım istersen.
Vallahi bugün şanslıyım.
Değil mi? Her şey ne oldu? <laughs> Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Şimdi ablama geldim. Annemle dışarı çıkmıştık. Ee, şu telefon kılıfını aldım. Çok hoşuma gitti. <laughs> Bayağı taşlı, bana göre değil ama şu deseni hoşuma gitti. Üç çift ayakkabı aldım. Zaten alırken gördünüz. Böyle bir turuncu çiftini aldım. Çok rahat. Böyle tabanı ince gözüküyor. Rahat olmaz diye düşündüm. Ama öyle değil kesinlikle. Bir de beyazını aldım aynısının. Ee, bunların fiyatına inanamayacaksınız. Tanesi yüz elli lira. Gerçekten bu devirde bence bedava denilecek kadar bir şey. Ve ayakta dediğim gibi çok rahat. Bu tabanları falan puf puf. Ee, tabanın ince olmasından dolayı hani sıkıntı yaşarım diye düşündüm ama yüksek tabanlısını denedim fakat e, yani ben onunla düşerim. Gerçekten takılıp düşerim. Şu şekilde falan ta-, tabanı yüksek olanlar var ya, onlarla kesinlikle düşerim diye hiç onlardan almayı düşünmedim. Sonra bir de şöyle Halat sandalet aldım. Bunlardan da bayağıdır istiyordum ama hiç kendime yakıştıramıyordum. Kaba geliyordu. Ama bu ayağımı tam sardı. Çok güzel durdu. Bunların hepsine totalde dört yüz lira vermiş oldum. Bence e, bu döneme göre gayet uygun. Hani bir dönem bile giysem bence yeterli diye düşünüyorum. Şimdi bir şeyler aldık gelirken annemle. E, Doruk da burada, dayımın oğlu. Hep birlikte onları yiyeceğiz. E, dişçiden haber bekliyorum. Onlar da dişimi bekliyormuş. Benim hocam da saati geçmesine rağmen çıkmamış hatta. Umarım bugün dişim takılacak. Günaydın. Köy kahvaltısı bugün başladı. Şimdi kahvaltı yapacağım. Sonra kardeşimle birlikte bir yere gideceğiz. O zaman orada gösteririm size de. Şimdi kardeşimin arkadaşının yanına geldik. Şöyle. Ee, benim bir adağım vardı. Onu şimdi halledeceğiz. Allah kabul ederse İnşallah bugün onu halledelim istedik. Çok uzun zaman geçsin istemedim üstünden. Öyle dönüşte de annemin difrizine koyacağım, yerleştireceğim. Çünkü benim buzdolabım hala gelmedi. Sonra da işte e, dağıtma işlemini de hafta içi halledeceğiz. Yeniden selamlar. Ee, gördüğünüz üzere diş tedavim olmuş durumda ama henüz bitmedi. Bayağı rüzgar var bugün. Ama henüz bitmedi dediğim gibi. Ee, birkaç küçük işlem daha var. Bugün aslında iş çıkışı e, doktorumun yanına gidecektim. Fakat ani bir işi çıktığı için iki gün sonra gideceğim. Şuramda falan akne çıktı bayağı. Heh, dediğim gibi Procsin'in sitesinde bayağıdır indirim vardı. Sizler de reklamlardan zaten çok fazla görmüşsünüzdür. Ben de kaçırmak istemedim açıkçası. Çünkü Trendyol'da normal zamandaki fiyatlarını az çok biliyoruz. Ee, o yüzden birkaç alışveriş yaptım ve bence bana bayağı uyguna geldi. Şöyle bütün vücudu e, nemlendiren ve e, tüylerin çıkmasını geciktiren, yani kökünden alınmış tüylerin çıkmasını geciktiren bir nemlendirici aldım. Bu, hepsi otuz lira bu arada, yirmi dokuz doksan dokuz. Şimdi bunu, bunları papa, böyle pat patlarından çıkarmam lazım. Şöyle bunlardan bir tanesi akmış. E, shea yağı ile portakal yağı içeren selülit ve çatlak bakım yağımış. Bunu hiç denemedim. Denemek istiyorum. Yani çok aşırı olmasa da tabii ki her kadında olduğu gibi e, hafif hafif bende de var. Ki bende mesela çatlak çok çok az, yani belli belirsizdir. E, selülit ona göre daha çok. Şu vücut peelinginden iki tane aldım. Bir tanesi hatta akmış. Böyle jelatinin içine doğru kapağı biraz açılmış. E, Body Boom diye geçiyor bunlar biliyorsunuz. Ee, vücut peelingi sekiz tane yağ içeriyormuş içinde. Zaten içerdiği yağların hepsinin burada görseli var. Bunu deneyeceğim. Ee, vücut peelingi arayışındaydım. Bunları da indirimde görünce denemek istedim açıkçası. Ee, daha önce yüz için olanını vücuduma kullanmıştım ve bayağı iyi gelmişti bence. Ee, kayısı peelingi Garnier'in. Dediğim gibi bundan iki tane aldım. Şöyle göstereyim ikincisini de. Sonra bir de şöyle, ben amber kokusuna bayılırım. Yani tarif edilmez ona olan aşkım. Onun vücut losyonunu aldım. Bu da yine aynı fiyattı. Amber kokulu bir vücut losyonu aldım. Bunu da denemek istedim. Kokusuna bakmak istiyorum ama elime yağ bulaştığı için kokular karışacak. Bunu denedikçe sizlere de söylerim memnun kalıp kalmadığımı, nasıl gittiğini vesaire. Bunların hepsi bana yüz altmış yedi liraya falan geldi. Bence bayağı uygun. Totalde çünkü beş ürün var. Bu, şimdi bunları yerleştireceğim. Evi süpürüp sileceğim. Normalde bugün buzdolabım gelecekti. Fakat gelmedi. Sebebini bilmiyorum. Beni aradılar, işte yarına e, bir saat aralığına randevu verdiler. Benim için de açıkçası daha uygundu. Sonrasında e, dediğim gibi yarın o gelecek. Yarın akşam arkadaşım gelecek. Bebeklik arkadaşım, yine videolarda görmüşsünüzdür, Burçin. O gelecek. Çarşamba günü çünkü koltuğum gelecek. O da sağ olsun benim koltuğumu bekleyecek. Kıyamam. Ee, onu bekleyecek. Onu aldıktan sonra işte onun da işleri var tabii. Ben işte olacağım çünkü o koltuğu beklerken. Onu o gün yarına göre, o güne göre falan planlayacağız. O yüzden dedim hani şimdi bugünden bir temizliğimi yapayım. Bir de yatak odasında yerleştirmeye bekleyen birkaç bir şey var. Takılarımı falan yerleştirmemiştim. Onları halledeceğim. Çünkü sürekli bir şey yapmaktan dedim ki orası en sona kalsın. Zaten oranın da çoğu yerleşmişti. Sadece takılar kaldı. Öyle, şimdi hemen ben temizliğe başlıyorum. Sonra saçıma aslında bir yağ sürmek istiyorum ama birlikte öncesinde sürsek mi bilemedim. Ama şu anda toplu çok iyi. Ben en iyisi şunların dışını bir temizleyip kendi evim temizliğine başlayayım.
Anywhere you go, anywhere you go.